Evet kankiler, hoş geldiniz öncelikle videoya.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bu videonun amacı e, AimLab'deki önce yüz yirmi yedi K'yı izleyeceksiniz. Maalesef e, telif atar diye şarkılı olanı koyamayacağım. Yani tekrarını koyacağım. Ondan sonra da AimLab'den sonra da ne kadar geliştiğini göreceğiz Aim'in. Onunla ilgili bir ton klipler var. Tabii ki komik klipler yine var. Yani kesinlikle eğleneceksiniz eminim. Ve yeni olarak e, Kick'i açtık. Yani vardı da maalesef tekrardan açmak zorunda kaldık. Burayı da takip edersiniz. Zaten açıklamada falan hepsi var. Sıkıntı yok. Hadi videoya geçelim artık.
Aga yok aga.
One enemy remaining.
Helal.
Hey.
Got him.
Spike down. C. One enemy remaining.
Yine B.
Ağlama hadi.
One enemy remaining.
Helal. Hızlı oyna. Gördün gördün.
Niye lan kanka? Kendim bir tık da neyse.
Arkamız geldi. Alo.
My turn.
Our spike is down.
Spike down B. One enemy remaining.
Info at ultiyi.
Player standing.
No distractions.
Nasıl siktir nasıl?
Making cover.
Çok ciddi düşünüyorlar ha.
Ama çok yaşamazlar.
Last player.
Öldü. Gel gir.
Falan var mı düşen?
Got three.
One enemy remaining.
Al belasını.
Reis mi geliyor aga?
Fark etmez, info al atarım.
No distractions.
Evet. Final boss mu geliyor?
Ayakta kalan son Bir düşman kaldı.
Aga arkam geldi Kerem ya.
Solda solda solda. Şurada şun.
Don't resist.
Abi ağaç çıktı bak, dediğin yer çıktı.
Sus be.
Last player standing.
They will cover.
One enemy remaining.
Gotcha fun. My turn.
One enemy remaining.
Çak yedim bu.
Aa, ölmedi. Nasıl ölmüyor köpek?
Bıç bıçak at, bıçak at, bıçak at, bıçak at, bıçak at, bıçak at, bıçak at.
Spike down B. One enemy remaining.
Alttan yok ki başka.
Spike planted.
Hepsi yedim.
Get out of my way. Last player standing.
Ya ben sana etiketleyeceğim bu arada.
One enemy remaining.
Helal.
Timing yedim. Ananı sikeyim.
Spike на А. Остался один враг.
Helal lan sana. Killjoy de ora, or Killjoy de oydu Kerem.
Oğlum ya. Lan ne çalışıyor ismi yazdı okunuyor.
Fena değil.
İşte. Oğlum sana.
Spike B'de
Siper oluşturuyorum.
Last player standing.
Die. Got three.
One enemy remaining.
Atıyorum aşağı.
Hayır hayır.
Ölmüyor. Sağ var, sağ sağ sağ.
Yük kalmadı. Dengesizleştiriyorum.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Bir düşman kaldı.
Heaven bak buranın üstünde. Geçit üstü, geçit üstü.
Omen'ı hallettim.
Helal. Ee, burada mı acaba?
Nice lan.
One enemy remaining.
Got three. My ult. No distraction.
Adamı koruyun hadi.
Just as my
Ben şu an bir şov izlemek istiyorum. Evet, soba o zaman geldi.
One enemy remaining.
My ult's ready.
Is it okay if I call you my pride babe?
Görmeden vurdu ama.
Tabi oğlum iyileyim lan ben.
Yedek olduğu için ilk defa bu kadar sevinemiyorum.
One enemy remaining.
Target down.
One enemy remaining.
Ojam.
Ограничу обзор. Остался один враг.
Amına koyayım yaptığın oğlum.
Kankam.
Vallahi.
Ослеплю их.
yüz kırk dokuz vurmuşum ona. yüz kırk dokuz.
Spike down A.
Arkada gelmiş. Amına koyayım.
Got him. One enemy remaining.
Ay. Ya ben harbi orospuyum.
Hocam. Evet.
Stay down. My ult's ready. One enemy remaining.
Ay. Yine de dayanıyorum. Windows.
Beyzde muhtemelen. Ya senin ananı
Alayım alayım alayım.
Planted. One enemy remaining.
Oradan biraz.
Helalsin oğlum.
Geliyorum. One enemy remaining.
Ne oluyor lan?
Spike
Cemil hamama dikkat et.
Tamam.
Pardon. Şey. Gülme.
Done.
Ananı sikeyim.
Oha amına koyayım, ne yaptın lan?
C.
Hile abi diyorum ya amına benim kardeşim.
One enemy remaining.
Sana adam ayaküstü ace attı ananı sikeyim. Ben zevk alıyorum.
Last play.
Hile, hile kesin hile. Amına.
Abi burada
<laughs> You're done.
Reloading.
Adam geliyor.
Not enough.
Canı yok. Sen flashlama.
Ayakta kalan son oyuncu. Eğil. İş kafada bitiyor. Bir düşman kaldı. Üç.
Helal.
Tek tabanca.
Bravo.
Insect.
Var mı benim olduğum yerde?
El var.
thirty seconds left.
Darla Cemil, darla.
Mouse
One enemy remaining.
Onu bulman lazım.
Helal.
Ya da senden oynuyorlar.
Oğlum buraya kuruyor ya.
Spike planted.
Got three.
Otur otur, base'ten geliyor.
Got four.
One enemy remaining.
Yapmaz işte.
Öldü.
You disappoint me. Cutting their vision. One enemy remaining.
üç, iki, bir. One.
Spike down A.
Amına ke.
Ses gel. Biraz beraber çıkar.
Süre oynasana.
Benden de seksen yedi.
Süre oyna. Kaç. Kaç yiyorsun kaç.
Bekle daha.
Ben sana atlayacağım.
Şu bir. İkinciden sonra sen.
One enemy remaining.
Three souls.
Adios.
My ult ready.
One enemy remaining.
Three souls.
One enemy remaining.
Four dead.
Enemy spotted.
Enemy killed. Night night.
Oynar sen lan.
One enemy remaining.
Devam edeceğiz. Ee, bu Efe.
Dedin yarra yedin.